Bey, Irak Türkmenleriyle Suriye Türkmenlerinin iletişimi, ilişkisi nasıl? Ee, mesela benim şöyle bir şey de dikkatimi çekiyor. Mesela Irak Türkmenleri işte Erşat Salihi gibi bir karizmatik lider çıkarabildiler. Bütün yani sanki hani Türkmen davasının bir sembol olarak Erşat Salihi yani hakikaten ciddi e, hizmetlere imza attı. Çok da tanınıyor, seviliyor da Türkiye'de. E, Suriye Türkmenlerinde böyle bir mesela e, şey e, bilmiyoruz, tanımıyoruz. Bunun sebebi nedir? E, yani böyle bir liderlik e, şey, şeyin olmaması Suriye Türkmenlerinde. Ya Irak Türkmenleriyle dediğim gibi nerelerde birleşiyorsunuz, nerelerde ayrışıyorsunuz? Var mı böyle bir ayrılık noktaları?
Ee, şimdi e, Mustafa Bey, aslında ben e, bununla ilgili e, bir kitap da kaleme aldım. E, İnşallah size de en yakın zamanda ulaştırmam gerekiyor bunu anlaşılan. E, Suriye Türkmenlerinin siyasi tarihiyle ilgili. E, bu e, siyasi mücadele alanında yazılmış e, ilk ve tek kitap şu ana kadar. İnşallah arkası da gelir diye ümit ediyorum. E, hem e, Suriye Türkmenlerinin siyasi mücadelesini hem de e, günümüze dair e, sorunları ve buna e, yönelik çözüm önerilerini bu e, kitapta e, geniş bir şekilde ele aldım. E, mesele sadece e, liderlik meselesi değil, e, bunun yanında e, birçok sorun e, söz konusu ve bu sorunların çözümüne dair de yine e, pratik ve uygulanabilir e, çözümler de e, yine o e, kitapta e, yer almakta. E, ama sizin dikkat çektiğiniz e, bir sorun liderlik sorunu. E, aslında maalesef yani hani Irak'ta da durum e, son yapılan müdahalelerle e, bundan e, uzaklaştı. Yani orada da e, yapılan son müdahaleler, atamalarla birlikte e, Erşat Salihi gibi bir lideri e, maalesef e, ikinci plana ittiler ve hatta e, neredeyse pasifize etmek için de ellerinden gelen her türlü gayreti gösteriyorlar. E, zamanımız olursa da bu e, Irak'ta yakın bir zamanda yapılacak seçimlerden de yine oradaki e, bahsedeceğim.
Zaten onu da, onu da bu, bu soruya bağlantılı olarak onu da e, soracaktım. Buyurun, onu da, o konuya da girelim.
Ayrı bir başlık altında alacağım onu. Ben bu soruna dikkat çekmiyorum. Çünkü bu e, biraz e, can alıcı bir soru açıkçası. Yani böyle e, yani bir iki cümleyle geçiştirilmesi bence e, doğru değil. Yani biraz e, açmamız gerek diye e, düşünüyorum bu tür konuları.
Buyurun.
E, şimdi e, tabii Suriye Türkmenlerinin maalesef e, mücadelesi iki bin on bir itibariyle e, başladı. E, yaklaşık neredeyse bin dokuz yüz on yedi e, on sekizlerde e, bu e, sınırlar çekildikten sonra Suriye Türkmenleri e, bugünkü e, sınırlar içerisinde kaldıktan sonra e, ortada çok ciddi bir siyasi mücadele olmadı. E, Kuvayi Milliye döneminde bir takım girişimler bulunuldu Suriye coğrafyasında. E, hatta Suriye ve Filistin Kuvayi Milliyesi e, kurulmuştu. Ancak e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte bu e, hareketler de son buldu ve o tarihten sonra Suriye coğrafyasında yaşanan Türkmenler e, unutuldu, nisyana terk edildi, e, kaderlerine ve yalnızlıklarına terk edildiler. E, ve e, Esad gibi demir yumrukla e, yönetilen bir, e, Esad tarafından yönetilen bir Suriye'de de e, Türkmen e, siyasi çalışmaları yapmak bir yana e, Türkmenim demek bile e, vatan hainliğiyle neredeyse eşdeğer haline geldiği için oradaki varlık e, çok hızlı bir şekilde e, ya asimile olma durumunda kaldı ya da yer altına çekilmek durumunda kalmıştı. Ve e, bir daha e, bu e, mücadele iki bin on bir itibariyle gün yüzüne e, çıktı. Şimdi iki bin on bir yılında aslında e, gerçek anlamda başlamış bir siyasi mücadele var ve bu e, mücadele e, iki bin on üç yılın on üçten sonra da tekrar e, gerilemeye e, başladı. Ciddi kırılmalar e, yaşandı ve daha geriye düştü. iki bin on bir öncesinin de daha gerisine e, düştü. Bu sebeple Suriye Türkmenleri bir lider e, çıkaramadı ya da böyle hani e, en azından Türkiye'de ya da Türk dünyasında tanınır bir e, figür e, çıkaramadılar. Yani bu e, tabii birçok sebebi var bunun. Sadece Suriye Türkmenlerine bağlamak e, e, yeterli bir e, sebep olmaz. Yani bunun başka sebepleri de var. E, ama Irak'la ya da Kırım'la ya da ne bileyim Doğu Türkistan'la ya da Güney e, Türkistan'la e, kıyasladığımız zaman ya da Batı Trakya ile kıyasladığımız zaman e, Suriye Türkmenleri içerisinde böyle onların çıkarmış olduğu eşdeğer e, bir lidere yakın bir lider e, maalesef şu ana kadar çıkmadı. Yani bu lider de tabii ki ortaya çıkmakla ben liderim demekle olan bir şey değil. Yani e, biliyorsunuz yani e, bu liderlik e, daha çok karizmatik liderliktir. Bu da e, yani hem e, mücadeleyle hem verilen fedakarlıklarla yapılan çalışmalarla zamanla oluşan e, bir şeydir. Yani bir günlük mücadele değil.
Bizim, bizim toplum, Tarık Bey, yani e, bunu kabul etmek lazım. E, bizim toplumlarımızda e, karizmatik lider e, daha e, ihtiyaç duyulan bir şey.
Evet, evet. Doğru. Yani bu da e, yani zamanla oluşur. Yani bu, bu mücadele e, daha yolun e, çok başında. İnşallah e, yani yani belki böyle bir e, lider gün yüzüne çıkar diye, yani kendini inşallah e, bu e, Türkmen e, meselesine adayan birileri çıkar diye e, ümit ediyoruz. E, Irak Türkmenleriyle aslında çok benzer noktalarımız bulunmakta. E, bu sadece e, Irak ve Suriye olması, komşu olmalarından dolayı değil. E, özellikle de e, yani e, aynı sistemde yönetildikleri için Saddam ve Esad, e, orada da Baas var, Suriye'de de Baas var. E, yine Arap e, milliyetçiliği üzerine, Panarabizm üzerine kurulan bir ideoloji, sosyalist bir ideoloji. Dolayısıyla bizim Irak'la Suriye arasında çok ciddi e, benzerliklerimiz bulunmakta.
Bizim de zaten Orta Doğu'da yani e, en yakın e, olduğumuz e, Türk gruplarından birisidir. Ortak çalışmalarımız bulunmakta, görüşüyoruz, konuşuyoruz. Derneklerimiz sürekli beraber ortak faaliyetler e, yapmakta. Aşağı yukarı e, Suriye Türkmenleriyle Irak Türkmenlerinin tüm e, hem siyasi liderleri ya da e, figürleri ya da toplumsal, sosyal e, yani figürlerin hepsi e, bir e, yani çalışma içerisinde olduğunu, yani en azından bir daire içerisinde olduğunu söylememiz mümkün. Ortak mücadelelerimiz, ortak konferanslarımız, ortak çalışmalarımız var. E, yani birbirimizin çalışmalarına da sürekli bir şekilde destek oluyoruz. Ama e, yani herkes de kendi alanına da açıkçası ya da birbirlerinin alanına da müdahale etmediğinde e, altını e, çizmek isterim. Yani bu e, tabii ki Irak'la Suriye ile biten bir olay değil. Yani bu e, büyük bir mesele. Yani bu işin içerisinde Türkiye'nin de olması, Azerbaycan'da olması ya da Kazakistan'ın da diğer Türk Cumhuriyetlerinin de olması gerekiyor. Yani büyük bir e, davanın e, açıkçası içerisinde e, büyük sonuçlarla, büyük e, düşmanlarla kavga ettiğiniz yerde büyük devletlerin de, Türk devletlerinin de e, bu e, toplulukların arkasında durması gerektiğini e, söylemek e, açıkçası gerekiyor. E, Irak meselesine gelirsek, çok da zamanımız kalmadı diye tahmin ediyorum. E, şimdi e, Kerkük merkez bizim için e, önemli. Aslında Kerkük değil e, sadece e, Irak'ın genelinde bir e, yerel meclisler seçimi yapılacak on sekiz Aralık'ta. E, Kerkük şu açıdan önemli, ön plana çıkıyor. Kerkük'te en son seçim iki bin beş yılında yapıldı. E, aslında e, ilk e, tek seçim, yani iki bin üçte Irak işgal edildikten sonra iki bin beşte yapılmıştı Kerkük'teki e, yerel meclis seçimleri. Ondan sonra yaşanan ihtilaflardan sonra o meclis bir daha e, seçime bir türlü gidemedi. Yani aradan e, neredeyse e, yani on sekiz yıl geçmiş, e, düşünebiliyorsanız, yani on sekiz o, yıl e, geçmiş e, ve şimdi e, Irak'ta e, ciddi bir e, imtihanla karşı karşıya e, Irak Türkmenleri. Şu açıdan önemli, e, bir kere şöyle bir avantajımız var e, Irak'ta. E, Türkmenler e, en azından e, Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi altında tek bir liste ile seçimlere giriyor. E, ona mukabil e, Kürtler e, bölünmüş vaziyette, Araplar bölünmüş vaziyette, e, parçalanmış vaziyetteler e, ve e, herkes şu an orada çatışma halinde. E, bizim iyi olduğumuz konumsa burada e, tek bir listeyle e, seçimlere giriyor olmamız. Bu bizim için çok önemli. E, fakat adaylar noktasında, belirlenme aşamasında, tespit aşamasında orada bir takım sorunlar yaşandı Erşat Salihi ile Hasan Turan arasında. E, sonunda tabii ki er ya da geç bir e, uzlaşıya varıldı ve şu an içinde tek bir liste içerisinde seçimlere girdiğini söyleyebiliriz. E, ama e, seçim çalışmalarını takip ediyoruz, izliyoruz. E, istediğimiz düzeyde bir çalı, seçim çalışmaları maalesef görünmemekte. E, bu da e, bizi e, sonuçların e, yani istenilen şekilde e, çıkmaması kaygısına sevk ediyor.
Neden?
E, neden açıkçası e, yani bir rehavet var. Yani e, Türkmen seçmenlerde bir e, kızgınlık var, öfke var, e, bir güvensizlik var seçim sonuçlarına, sistemine yönelik. E, bir kopukluk oluşmuş Türkmen siyasi e, figürleriyle, e, siyasetçileriyle Türkmen halkı arasında. Doğru adayların e, tespitinde de bir takım e, eksikler e, var. E, ve en kötüsü şu aslında Mustafa Bey, yani bu e, bir nevi Kerkük'ün e, kimlik seçimi olacak. Yani burada eğer ki Türkmenler on beş sandalyeli bir meclisten bahsediyoruz. E, her yüz bin kişiye bir e, temsilci e, çıkarılacak. Yani bir buçuk milyonluk bir nüfustan bahsediliyor e, Kerkük özelinde. Şimdi burada e, on beşin içerisinde kaç tane Türkmen e, temsilci olacak? E, kaç tane Kürt temsilcisi olacak? Kaç tane Arap temsilci olacak? Bu bir bakıma Kerkük'ün e, bize demografisinin nasıl olduğunu da işaret edecek. Eğer orada bir milletvekiliyle çıkarsak biz ya da bir e, yani üyeyle çıkarsak bizim için bir hüsran olur bu. Yani demek ki Kerkük'teki oranımız neredeyse e, yani yüzde birin altına, yüzde onun altına düşmüş olacak. Yani yedilere sekizlere kadar düşmüş olacak ve bizim iddiamız e, Kerkük'te e, yani en azından en azından yüzde kırklara yakın bir Türkmen nüfusundan bahsettiğimiz yerde onların altına düşmek bizim için e, kötü bir e, sonuç. Yani üç milletvekili ya da üç e, üye çıkarabilirsek bizim için iyi. Yani dört beşe falan yakalarsak da daha iyi. Yani bir e, Kürtler e, ve Araplar bölünmüş e, olduğu bir yerde ve Türkmenlerin birleşik olduğu bir yerde e, en azından üçün e, seçilmesi lazım. İki, e, ilk defa e, Kerkük'te peşmergeler olmayacak. Peşmergelerin e, uzak kaldığı bir e, ortamda seçimler gerçekleştiriliyor. Yani e, Kerkük'teki seçim güvenliğini Irak Merkezi Yönetimi ve Haşdi Şabi e, sağlayacak. Bu da bizim Türkmenler açısından en azından bir avantaj. E, yani e, biliyorsunuz yani Peşmerge e, çok müdahale oluyordu seçim sonuçlarında ve insanları korkutaraktan ya da insanları e, zorla seçime götürüp kendi adaylarına oy kullandırmak noktasında. Bugün e, Peşmerge de yok Kerkük'te.
Yani bu ortamda, bu koşullar içerisinde e, Türkmenlerin oradan büyük bir zaferle çıkması gerekiyor. Eğer bu zafer e, değil de bir hüsranla ortaya e, çıkarsa seçim sonuçları, açıkçası bizim Türkmen mücadelemize e, büyük bir e, zarar verir. E, tabii ki biz e,
Ama diyorsunuz ki bir rehavet ortamı var.
e, sesinizi alamadım soruyu.
Ama bir rehavet o vaziyeti var diyorsunuz şu anda hâlihazırda.
Evet, yani var, yani şu an maalesef yani o e, yani heyecanı göremiyoruz. Yani biz temas halindeyiz ve görüşmeler yapıyoruz. Yani e, sürekli beraberiz. Yarın da zaten dediğim gibi e, bu seçimlerle ilgili yazım da yayınlanacak. Onu da sizlerle paylaşırım. E, o, o, o açıdan da yani e, bölgeyi analiz etmeye çalıştık. E, özellikle de Kerkük'ü analiz etmeye çalıştık. E, bizim için büyük bir fırsat. Bu fırsat bize açıkçası büyük bir e, hayal kırıklığına da sebebiyet verebilir, yol açabilir. E, oradaki seçim sonuçları bizim için önemli. Biz bu fırsatı e, kolay kolay yakalayamayız. Yani en büyük bize yöneltilen e, soruların başında ya da eleştirilerin başında ne geliyor? Bugünkü yorumlarda da görüyoruz. Yani e, Türkmenler ya da işte ne diyelim dış Türkler birleşemiyor. Bir e, bir araya gelemiyorlar bir türlü diye. E, bugün evet yani Kerkük'te seçimlere Türkmenler tek listede giriyor. Bu bir e, birleşmenin aslında e, bize e, bir işareti, bir göstergesi. Yani Türkmenler ya da Türk Türklerin birleşememe gibi bir sorunu yok. E, birleşmek e, bizim için en kolay şey. Zaten biz her şeyden önce hedefte birleşmiş vaziyetteyiz. Bizim aramızda hedef noktasında bir farklılık yok. Yani bir Güney Türkistan'dakiyle, işte Kuzey Azerbaycan'dakiyle ya da e, bugün Balkanlardaki bir Türk'le ya da Uygur'daki bir Türk'ün Suriye'deki bir Türk'le yani fikri olarak ve hedefsel olarak bir farklılığı yok. Hepimiz aynı hedefe odaklanmış bir durumdayız ve yeri geldiğinde de beraber hareket etme kabiliyeti de olan bir milletiz. Ama bizim en büyük e, çıkmazımız ne diye sorarsa bizim arkamızdaki grupların ve kurumların ve devletlerin aramızda e, yani sorunlar, suni sorunlar yataraktan bizi birbirimizden uzaklaştırması aslında. Bizim yoksa birbirimizin arasında bir sorunumuz yok. Yani ne bize mezhepsel bir sorunumuz var, ne bir ideolojik sorunumuz var, ne de hani ne diyelim bir dış bağlantılı bir sorunumuz var. Hepimizin e, hedefi, amacı ve bağlı olduğu yer belli. E, dolayısıyla bizim bir araya gelmemiz çok basit. Yani bir ufak bir e, girişimle de bir araya gelebiliriz. E, bunun için yani e, Kerkük meselesi e, yani bizim açımızdan özel bir e, yere sahip ve bugün e, Irak Türkmenlerinin birleşik liste içerisinde seçimlere katılması da e, oradaki beraberliği ve bütünlüğü bize bir e, bakımdan da gösteriyor. Ancak seçimin sonuçları bizim için çok belirleyici olacak. E, burada e, tabii ki yani şu an e, için bir şey söylemek e, çok erken olur ve de belki de yanlış olur. E, fakat e, ben şunun altını çizmek istiyorum bu konuşmamda. E, Kerkük'ün e, aslında bir nevi kimliğinin e, seçimi yapılıyor. Burada Kerkük Kürt mü, Kerkük Arap mı, Kerkük Türkmen mi'nin e, sorusuna burada önemli ölçüde cevaplar bulacağız. Bunun yanında oradaki Türkmen siyasi teşekkülünün ve liderliğinin e, bir imtihanı, bu sonuçlarda e, yapılan müdahalelerin e, ne kadar yerli ya da yersiz olduğunu biz orada göreceğiz. Bu Irak Türkmenler içerisindeki liderlik tartışmasını tekrardan e, gündeme getireceğini tahmin ediyorum. Ve Türkiye'nin de yapmış olduğu müdahalelerin de e, doğruluğunu bize gösterecek yani bu seçimler. Tabii tek başına belirleyici bir kriter değil bu ama bize önemli bir e, fırsat ve önemli bize bir veri sağlayacak bu seçim sonuçları. Biz bunun üzerine bir takım e, yorumlar yapabileceğiz ve bir takım e, buradan aslında e, veriler, tezler çıkartabileceğiz. Yani yakın bir zaman içerisinde inşallah bu meselelerin e, çözüme ya da en azından sorularının cevabını e, bulmuş olacağımızı tahmin ediyorum. Yani Irak'ta e, açıkçası ve Kerkük özelinde e, yeni bir e, dönemin başlangıcını yakın bir zaman içerisinde hep birlikte göreceğiz inşallah.